İyi günler değerli izleyiciler. Yine birlikteyiz. Bugün biraz maalesef dün yaşanan kıyametle ilgili, yani benim üzerimden <laughs> koparan kıyametle ilgili ve linç kampanyası ile ilgili konuşmak zorundayım. Çünkü neden? Yani öyle bir acayip hedef gösteriyorlar ve neler söylüyorlar ki hani bunları bir şekilde en azından benim de söyleyip kayda geçirmem lazım. Bir kere baştan hemen söyleyeyim. Bu kesinlikle bir savunma konuşması falan değil. Ben ne söylediğimi gayet iyi bilen bir adamım. Yıllardır köşe yazısı olarak bin dokuz yüz doksan üçten bu yana her gün yazı yazıyorum. bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri gazetecilik yapıyorum. Son yirmi yirmi beş yılımda ekranlarda geçti. İşte son dönemde de biliyorsunuz hem televizyonlarda ana haber hem de kendi YouTube kanalım. Onun için yani ben söylediklerimden dolayı ay o filan diye ha hata yaptım, yanlış yaptım, özür dilerim. Şimdi bugün girişte ilk başta onu söyleyeceğim. Şimdi dün e, dünkü konuşmamın bir bölümünde Süleyman Soylu'nun istifası e, işte konuşuluyor falan dediğimde dedim ki ya İsmail Saymaz e, bunu düzeltti ve onu biraz eleştirdim. Fakat eleştirirken benim aslında e, asla öyle düşünmediğim bir kelime ağzımdan çıkmış. Şimdi onu bir izleyelim ki onun üzerine konuşacağım. Yani ne dedim İsmail Saymaz'a? Bir görelim arkadaşlar onu. Onun üzerinde tepinerek bir prim yapmaya çalışıyor. Yani vazgeçilmezi oynamaya çalışıyor herhalde. Bir istifa lafı çıkardı. Şimdi bakın bir şey söyleyeceğim. Bir adam bakan. Ben de diyorum ki gazeteciyim, yazarım, şuyum buyum. Ya diyorum ki bu bakan istifa ediyor. Etti hatta, etti, soğuk duş. Bunun üzerine bu yayılıyor. Bütün sosyal medyada, bütün siyaset bunu konuşuyor. Bunun doğrusu nedir kardeşim? Bakan zaten zırt pırt gidiyor işte. Dün cenazeye gitti. Oradan yok polisin bilmem. Oraya buraya. Birinde ilk gördüğü gazeteci, yani kamerayı gördü. Arkadaşlar nereden çıkardınız istifa filan, yani kim çıkardıysa yanlış istifa der yürür. Hayır öyle olmuyor. Bir muhalif gazeteci aracılığıyla İsmail Saymaz arı. Bak o ilişkilerde bana çok tuhaf geliyor artık. İsmail Saymaz aracılığıyla kamuoyuna bilgilendiriyorlar. Abi bu işler karanlık işler bak. Karanlık ilişkiler bunlar. Niye İsmail Saymaz böyle bir şeye alet olur anlamıyorum. Çok sevdiğim, çok yetenekli, çok özel haberler yapan biri ama alet olunuyor bakın. Süleyman Soylu niçin İsmail Saymaz aracılığıyla şey yapıyor, istifa etmediğini göya söylüyor. Bunda ne var ulan, aslanlar gibi çıkarsın konuşursun. Şimdi evet, dikkatinizi çekmiş herhalde. Orada bir karanlık ilişkiler sözü var. İsmail Saymaz aradı tabii. Ya abi bana bunu nasıl yaptın dedi. Ya ben de bir şaşırdım. Şimdi bazı şeyler vardır. Orada doğru. Yani İsmail Saymaz'a Karanlık ilişkiler içinde demek e, ya da karanlık demek çok yanlış yani. Bir de bana da şey olmaz. Ayrıca bildiğim zaten söylüyorum da yani dün de ya çok sevdiğim, çok güzel haberler yapan. Şimdi orada e, bazen işte canlı yayında demek ki oluyor. Yani tuhaf ilişkiler desem o kadar alınmayacak belki. Öbürüne kız e, darılacak biraz. Abi niye eleştirdin? Ama gene onu bakın söylüyorum. Yani karanlık ilişki falan tabii ki yani öyle bir şey yok. Fakat şunu ben dün anlamamıştım. Onun için zaten tepki gösterdim. Ya yani saray medyası gık yok bak. Çıt çıkmıyor. Yani e, tamam İsmail de diyor ki bana abi gazetecilik yani ben de açtım sordum diyor. Hatta kimlere sorduğunu da söyledim. Ya diyorum ki ben de yani ona itirazım yok zaten. Ben burada başka bir şey anlatmaya çalıştım. Olmadı. Sonra hem Twitter'da özür diledim. Buradan da e, sizin huzurunuzda da çünkü dün ben yaptım o konuşmayı. Onu e, söylemek zorundayım. Hakikaten özür diliyorum. E, umarım çok kırılmamıştır. Çünkü bir daha konuşmadık hani o konuşmadan sonra. Ben e, Twitter üzerinden söyledim. Bugün Korkus'ta da yazdım. Yani Korkus'un hiç alakası olmadığı halde bu konuda. Ama yani bunu görebildim tabii. Çünkü neden? E, durup dururken çok başarılı bir gazeteciyi kırmanın dökmenin de alemi yok herhalde. Şimdi <clears throat> gelelim dünkü şeye, e, kıyamete. Şimdi dün e, ben İsmail Saymaz olayına üzülmüş olduğum bir sırada tam da yazıları falan yazdım. Kafama da takıldı ulan dedim ki yani nereden yani karanlık ilişki şimdi san işte niye söylüyorsun değil mi? Yani başka türlü söyle. Peki. O arada ulan şeyler gelmeye başladı. Abi T T oldum lan. T T oldum ha tamam. Twitter'da trend topic oluyoruz. Nereden? Meral Akşener'i küfretmişim. Ben mi? Şimdi bir anda öyle bir... Lan nereden küfredeceğim? Abi başladı. Ooo pasa şey gidiyor. Can Ataklı işte Meral Akşener'e küfretti, siktir çekti. Aynen burada söyleyeyim artık dedim. Sonra şimdi bakın. Bunları da parti parti göstereceğim. Yahu e, bazen güleyim mi? Bu sosyal medyanın haline mi? Bu saray soytarılarının e, zavallılığına mı? Çünkü e, bakın o kadar çaresizler ki bir nifak sokmak, ortalığı bulandırmak, bu arada da beni bir şekilde ekarte edebilir miyiz acaba? Dangalaklığı içinde saldırıyorlar. Şimdi neye çok şaşırdım biliyor musunuz? Meral Akşener önceki akşam e, şeye çıktı. E, Habertürk'e, Fatih Altaylı'nın karşısına. Orada konuştu. Ve işte orada hani H D P varsa biz masada yokuz gibi bir cümle sarf etti. Şimdi buna bağlıyorlar. Ve o kadar cahiller, o kadar özensizler, o kadar nefret ve düşmanlık duygusu içindeler ki benim bir gün önce yaptığım, yani Meral Akşener'in konuşmasından bir gün önce yaptığım konuşmayı alıyor. İçinden bir bölümü kesiyor. Diyor ki bak diyor Meral Akşener'e cevap veriyor.
Abi şimdi ne diyeyim, affedersiniz ama. Hayır, hiç umurum olmaz. Yani hele bu süprüntülere benim böyle ciddiye almam. Fakat sosyal medya üzerinden hedef göstermeye ve en çok da İyi Partililere kışkırtmaya çalışıyorlar. Şimdi onlara geleceğim. Şimdi buradan birkaç bölüm size izletmek istiyorum. Ee, bakın o konuşmam yaklaşık kırk bin kişi tarafından izlenmiş yani bütünü. Altında da altı yüzün üzeri galiba yorum var. Ya bir tek izleyici bile o kadar insan içinde. Ya sen burada İyi Parti'ye küfrediyorsun. Sen buradan Meral Akşener'e küfrediyorsun demiyor. A Haber diye bir melanet yuvası var. Yani başka bir tarif bulamıyorum çünkü. O alıyor ve Meral Akşener, ay efendim bir genel başkana falan diye. Şimdi bölüm bölüm şey izleyelim. Bir, konuya bir girişim var. Arkadaşlar ilk bölümü, o ikinci dakikadaki bölümü bir koyalım şimdi. Yapılan bütün araştırmaların sonucuna baktığımız zaman ortaya çok net bir gerçek çıkıyor. Artık bunun e, bütün siyasi partiler tarafından anlaşılması gerekiyor. Bunu bir tek A K P anlıyor. Bakın söyleyeyim, Tayyip Erdoğan anlıyor. Ama İyi Partisi, C H P'nin içindeki bir böyle bir garip bir kesim, e, işte Deva'ydı, şuydu, buydu, onları zaten pek e, kale almıyorum bu anlamda. Bir tek A K P uyanıyor ve işte H D P ile işbirliği yapabilmek için bütün kollardan saldırıyorlar. Her taraftan. Yani aç açıkta bırakmıyorlar yani. Ne kadar şey varsa yani kanaat önderinden tut tarikat liderine, ona buna, H D P'nin genel başkanlarına kadar e, müthiş bir e, kulis içindeler. Ama bu tarafa baktığın zaman garip bir şekilde ay ben H D P ile yan yana, ay onlarla yan yana gelirsek olamaz filan gibi ahmakça diyeceğim. Bak artık bu kelimeyi kullanmak istiyorum. Neden biliyor musun? Çünkü akıl ve mantık dışı bir şey. Şimdi burada bir kere bir şey, yani genel olarak parti tabanlarını anlatıyorum. Çünkü rastlıyoruz. Daha sonra da onu anlatıyorum zaten. Hani o meşhur siktir çekti lafı var ya. Orada da yani <laughs> partililere söylüyorum ya, aslında bunların tabii görüyorlar, cin gibiler. Görmez olurlar mı? Ama işte nifak sokacak, düşmanlık yapacak ya. Onun için oraları ayıklıyor. O C H P'yi falan çıkartıyor. Ve e, Meral Akşener'in konuşmasının üstüne bunu yapıştırınca sanki ben Meral Akşener'e siktir git A K P'ye oy vermiştir falan, ayıptır. Şimdi bak o şey bölüme geliyoruz. E, o, hani herkesin dile doladığı bu saray soytarılarının, bir bakalım oraya şimdi. H D P dahil muhalefetin toplamı altmışa geliyor kardeşim. Hadi bazı sağ partiler ya biz işte bu H D P'de destek veriyor vermeyelim ya da H D P'nin de oy verdiğine mi vereceğim gibi aptalca bir duygu var yani. Ha, ona kendilerini kaptırdılar diyelim. Her durumda elli beş oluyor Şey elli iki kaç oluyor? kırk iki. on dakika elli iki elli üç oluyor. Bakın en düşük elli üç oluyor. Sadece İyi Parti ve şey. Buna diğer o deva, yani altılı masayı oluşturanları da kattığınız zaman kesinlikle elli beş üstü bir kere muhalefet bloğu var. Yani A K P taş çatlasa kırk beşi geçemiyor. Herkes ve şunu bakın söyleyeyim. İyi Parti ve C H P ve H D P'liler dışındaki herkes A K P'ye verse de geçmiyor. yüzde elliyi bulmuyor. Şimdi çok açık görülen bir şey var. Burada hiç komplekse girmenin alemi yok kardeşim. Yani ben bunu çok hakikaten ahmakça buluyorum. Hiç kimse H D P ile işbirliği yap. Onunla efendim işte organik bağ kur, e, ortak hükümet kur falan kimse demiyor. Ayrıca ben H D P'nin de bakmayın öyle çıkıntılar yapıyorlar. Ben adam haklı olarak tabii söylüyor. Diyor ki yani ne demek H D P'ye bakanlık verilmez? H D P bakanlık da alır, başbakanlık da alır, cumhurbaşkanı da çıkarır. Teknik olarak doğru mu? Evet. Ama ben son izlenimlerimi söyleyeyim. H D P'lilerle falan da konuşunca. Yani hiç kimsenin derdi seçime giderken bana bakanlık vermezsen desteklemem, bana bilmem ne yapmazsan desteklemem diye. Geçen sene Eylül ayında H D P'nin açıkladığı bir, bir, bir beyanname var. Uyum beyannamesi mi? Öyle bir şeydi değil mi? on bir tane maddesi var. Bunların dokuz tanesinde bu Türkiye'de anlaşmayacak olan yok. İki maddesi işte ana dilde eğitim falan gibi şeyler var. Tartışmalı konular var. Ki bunlar böyle direkt cümle olarak söylediğin zaman belki rahatsız edebilir bir takım çevreler ama oturup konuşulduğu zaman onlarda da bir makul çözüm bulunabilir. Anlatabiliyor muyum? Ha, şimdi burada ahmakça vay efendim H D P'nin olduğu yerde ben olmam. E, git o zaman hadi. Tamam git Tayyip Erdoğan'a ver kardeşim o zaman. Ne demek yani? Çünkü H D P seninle bir organik bağda değil. Sadece yirmi beş yirmi yıldır ülkenin ekonomisini mahveden, sosyolojisini bozan, herkesi birbirine düşman eden, sadece kin, nefret ve hakaret üzerine siyaset üreten bir iktidardan kurtulmak istiyor musun, istemiyor musun? Ha, bunu istiyorsan ille herkesin şey olması şart değil. Ee, aynı görüşte, aynı potanın içinde olması şart değil. Ortak şey bu. Evet, şimdi bakın bu kadar açık söylüyorum ve oradaki zaten hani bunu siktir etti dediler. Hani burada tekrarlıyorum, kusura bakmayın ne olur. Çünkü ona getirdi o böyle o bir şeyle git yani neyse yani ona bir şey demiyorum. Fakat bir burada bakın Meral Akşener yok, İYİ Parti yok, C H P yok. Ben kitleleri anlatıyorum. Ve bunu ilk defa anlatmıyorum. Şöyle bir baktım son birkaç günde bile kaç tane konuşmamda, köşe yazılarımda ben bunu hep söylüyorum. Kardeşim H D P'yi yok sayma diyorum. H D P ile işbirliği yap, H D P ile yatağa gir, H D P ile organik bağ kur, H D P'ye bakanlık ver, H D P, H D P. Yok böyle bir şey. Sadece orada altı milyon seçmen duruyor. Bu altı milyon seçmenin yok farz. Şimdi mesela diyor ki o verirse biz onunla vermiyoruz. E peki ben de diyorum verme kardeşim. E alamıyorsun o zaman. Ne var yani bunda?
Niye öfkeleniyorsunuz ya da niye bozuluyorsunuz? Tabii bunları hep anlattığım için zaten beni izleyen, gazetede okuyan, televizyonda seyreden ve YouTube'da sağ olun beni yalnız bırakmayanlar zaten bir tek tepki yok ya. Ya olur mu? Yani sen bir gün muazzam bir linç kampanyası açacaksın bana. Fakat benim izleyicilerim ki içinde pek çok A K P'ler şurada bile var. Yani canlı yayında bile okuyamıyorum hepsini. Orada bile bana eleştiren var, karşı çıkan var falan. Ama hiçbirinin aklına ya sen Meral Akşener'e küfrettin falan demiyor, gel, gelmemiş. Şimdi buradaki psikolojiyi de anlıyorum. Bakın e, bizleri e, bizlere cevap veremezler biliyor musunuz? Beni niye ekranlara çıkarmıyorlar? Çünkü o Ergenekon'du, Balyoz'du, zarttı, zurttu falan öyle bir sürü numaralar yapıyorlardı ya. Ha işte o zamanlar ekrana çıkıyorduk ya bazen dört beş kişi oluyordu, tek oluyordu. Gene baş edemiyorlar. Edemezler. Çünkü bu bir akıl zeka işi. Bu bir bilgi işi. Bu bir yetenek işi. Şimdi karşımda oturmuş hepsi böyle abdesthane bardağı gibi. Ya kardeşim ne söyleyeyim işte ona dalga geçiyorum, buna vuruyorum. Ama ne yapıyorlar? Küfrediyorlar. Ancak onu yapabilirler. Şimdi de baktım dünden beri küfürgah bir de çok hoşuma gidiyor. Efendim bir genel başkana nasıl dermiş. Bir genel başkana söylemiyorum. İki. Be kardeşim madem bu kadar bir genel başkana, bir siyasi parti genel başkanına bu kadar saygılısın. Sana muhalif et yani senden e, kabul etmediğin halde e, yok olsun gitsin dediğin halde bir genel başkana bu kadar sahip çıkıyorsan, peki senin çok bayıldığın bakan bir başka genel başkana hani sen hayvandan bile betersin dediğinde, Cumhuriyet Halk Partisi'ne dönüp şerefsizler, ahlaksızlar dediğinde, ne bileyim bir başka siyasi parti genel başkanına aşağılık dediğinde aynı hassasiyeti gösterdiniz mi? Hayır. E niye? Şimdi burada e, yapılmak istenen şu, baş edemiyorlar kardeşim. Bak ben sana söyleyeyim. Ey saray soytarıları, ey o böyle benim aleyhimde yazmayacın. Hakikaten aklınız yetmez. Bak söylüyorum. Gelin istediğiniz ortamda, istediğiniz konuda konuşalım. Ne bilginiz yeter, ne aklınız yeter, ne zekanız yeter. Uğraşamazsınız, baş edemezsiniz kardeşim. Ben çünkü sizden daha çok biliyorum. Ben daha iyi analiz yapıyorum. Ben daha doğru konuşuyorum. Ben daha erdemliyim, ben daha namusluyum. Var mı ötesi? Ama sen ne yaparsın? Çıkmış biri diyor ki herhalde diyor flash'tan atarlar. Öbürü diyor ki e, korkusuz bunu tutmayacak diyor. Ya bir tanesi var Nedim Şener diye bir adam var biliyorsunuz. Yani bir haysiyet timsali adam ne diyeyim yani. Dün bana atmış şey ağzı bozuk Can Ataklı'yı diyor. Bilmem ne isim yazmış havale ettim diyor. Ben de şaşırdım. Kim lan bu dedim hani havale et. Abi baktım. İyi Parti milletvekili. Bak şimdi bu ya bunlar diyorum ya soytarı bile değil ya. Ya beni ihbar ediyor. Mahkemeye ver diyor. Oğlum sen bir şey söylesene bana. Hepsi aynı numarayı yapmışlar. Yaz abicim şeye gönder İyi Parti'ye. Bakalım Meral Akşener bunu de, dava edecek mi? Bütün hepsi Meral Akşenerci kesin. Bir tek kelime yok.
Bir tek kelime yok. Bir tek kelime yok. Meral Akşener'den bir tek kelime yok. İyi Parti yöneticiler. Ben tamamen kitleleri anlatıyorum. Zaten hep onu söylüyorum. Çünkü öbürlerinde öyle bir sorun yok. Onlara hep şu eleştiri yapıyorum yönetim takımına. Ya arkadaş hani H D P'yi böyle bu kadar bana terörist derler diye korkuya kapılma diyorum onlara. Git işbirliği yap demiyorum. Ama zaten sen H D P'liye selam versen bile A K P ve takımı ne yapıyor? İşte diyor teröristler diyor. Şimdi bakın aylardır yıllardır hep bir şey anlatıyorum değil mi size? Diyorum ki bu saray medyası tamamen kontrol altında. Ne söylenirse onu yapıyor, emirle yapıyor. İşte çoğunuz tabii beni izleyenler de hem durumu görüyorlar. Hep beni izleyenler akıllı insanlar tabii. Zeki insanlar, yetenekli insanlar, Türkiye'yi tanıyan insanlar. Beni izleyen çurçur yok. Onun için sosyal medyayı hiç aldırmıyorum. Mesela İyi Partililerden de var. Dün ıı, kıyameti koparmışlar. Yani e, hukuk bürolarını arıyorlar bu Can Ataklı'ya dava. Çünkü neden biliyor musun? Aynı sazanlığı yapıyorlar. Demek ki ben şaşırdım. Yani İyi Parti'nin içinde de demek ki hani şeyler var. Ee, hani <laughs> dediğim pek aklı olmayanlar ki hemen vay Can Ataklı genel başkanımıza. Lan oğlum bir dinle. Ha, bak C H P'liler. Ya C H P'lilere daha ağır söyledim. Daha ağır söyledim. Onlardan mesela yok mu onlar anlamıyorlar. Yok anlıyorlar çok iyi. Çünkü benim ne dediğim ortada. Şimdi hep dediğim oraya geliyorum. Bak bugün sabahtan beri var erkenden size göstereyim diye daha belki e, sitelere bakmamışsınızdır. Haber olmamıştır. Dün akşam A K P Genel Başkanı göya gazetecilerin önüne çıktı. Önceden hazırlanmış Fahrettin Altun tarafından kendilerine sorular verilmiş. Hatta cevaplar bile el altında duruyor. Ne diyeceklerini biliyor. Fakat işte arada Tayyip Erdoğan da irticalen konuşunca bir şeyler yapıyor. Bakın ne oldu dün akşam. O çok kısa bir bölümü bir izleyelim.
Hastaneleri konusunda muhalefet bir dönemler çok eleştirilerde bulunuyordu. Şimdi bu eleştirileri biraz sesi kesildi muhalefetin. Nasıl karşılıyorsunuz?
Allah Abdülkadir Bey artık köşenden gereğini yapacaksın. Ahmet Bey yapıyor bak.
Evet.
<laughs> Gördünüz mü? Ya böyle bir şey olur mu? İnanamadım ben. Yani şimdi Abdülkadir Selvi'ye Fahrettin Altun demiş ki böyle sor. Yani muhalefetin sesi, bak şimdi gazeteci soru soruyor. Diyor ki e, şehir hastaneleri ve muhalefetin sesi kesildi. Hani çok bir şey. Fakat belli ki Erdoğan'a öyle bir soru olacağını unutmuş adam. Tabii Erdoğan da durdu. Lan biz buna ne cevap verecektik? Önümde benim bir şey yok. Gereğini yaparsın dedi. Durdu, baktık işte herkes bakıyor böyle çünkü onlar da gerildiler. Böyle bir cevap almayacaklar ki önlerinde bu yok.
Ahmet Hakan'ın da yaptığı gibi dedi, gereğini yapıyor. O da evet dedi ya. Ya ne diyeyim ben abi Allah aşkınıza ya. Yani şimdi bunlarla uğraşıyoruz be kardeşim ya. Onun için oğlum, evladım, kızım, gelinim, <laughs> bacım baş edemez, aklınız yetmez. Ha, şimdi aa haber var ya, al abicim bu konuşmayı haber yap hadi. Bunu yap. De ki mesela bize bunu dedi de, hakaret etti de. Hakaret etmiyorum, gerçeği saptıyorum. Kimseye hakaret etmem. Niye edeyim ki? Ha efendim e, aptallar dedi, ahmaklar dedi. Ama ne yapayım? Durum saptaması o. Yani onu ben hakaret için söylemiyorum. Şimdi mesela bak Süleyman Soylu aşağılık diyor. Alçak diyor, terörist. Hiçbiri doğru değil ki. Ya da işte hayvandan betersin diyor. Ya doğru değil. Ama ben diyorum ki ahmak. E ahmak doğru ama ahmak çünkü. Aptal diyorum. Aptal doğru ama. Hayır diyebiliyor musun? Diyemez. İşte diyemediği için diyor ki bu adamı diyor hemen atmaları lazım işte. Dava da açamıyorlar çünkü davalık bir şey yok. Ortada kardeşim benim. Ben kimseye hakaret etmiyorum. Yalan söylemiyorum. Küfür etmiyorum. En önemlisi çarpıtmıyorum. Ne varsa o. Onun için baş edemezler diyorum. Yazık, günah, üzülüyorum ama maalesef. Şimdi gelelim sonuna. Çok özür diliyorum sizden. Hakikaten bugününüzü böyle e, harcadığım için diyorum. Yani bunun çok seyredilecek olmasını falan ya da çok beğeni almasını da öyle beklemiyorum. Yani beğenirseniz sağ olun da. Bunu niye yaptım? Bakın savunmak için değil. Durum tespit etmek ve kayda geçirmek. Bu elektronik medyanın, YouTube'un falan güzelliği bu. Kardeşim bir şey söylüyor musun? Bunu silemiyorlar. İşte bak Ahmet Davutoğlu'nun başına geleni gördünüz. Hayır dedi, ben nereden dedi, söylemedim dedi. Şak çıkardı telefonu. Dinletiverdi. Hani hoca efendi demem ben diyor ya. Ha, onun için ben de bunlar kayda geçsin, sizlerin huzurunda geçsin. Ve mecbur kaldım yani bugün. Çünkü hakikaten şey e, hayasızca bir saldırıya dönüşüyor. Bugün hala T T'deyim yani. Hala yazıyorlar işte. Hayır. Ve İYİ Partilileri tahrik ediyorlar. Ha, bir de şunu düşürmek istiyorum şeye. Benim bir kimseden korkum yok kardeşim. Öyle hani ay bana bir şey olur falan. Fakat özellikle İYİ Partilileri tahrik ederek e, üzerime saldırtmaya çalışıyorlar. Bu bir. iki, benim üzerimden de e, bu şu ana kadar çok güzel giden muhalefet birlikteliğini bozmaya çalışıyorlar. Ha, ona üzülüyorum. Onun için de bunların kayda geçmesi lazım. Sizler de bilin. Yarın öbür gün bir şey olduğu zaman al kardeşim bak orada benim bak bütün geriye doğru gidin. Hepsi istikrarlıdır. Ne söylüyorsam onu söylüyorum. Öyle kıçım başım falan oynamaz benim başkaları gibi. Hani bunların gibi. Onun için alnım açık, gönlüm rahat, vicdanım temiz. Hiçbir endişem yok. Bugünlük bu kadar diyorum. Yarın artık normal gündemimizle ilgili e, konuşacağız. Sesim için de kusura bakmayın. Yani ilaçlarımı alıyorum. Yani bu bir şeyden değil, bu mikrobik bir şey dediler. Yani iltihaplı bir şey. Ee, inşallah çabuk bir zamanda iyice geçmiş olacak. Ee, tekrar görüşmek üzere yarın. Hoşça kalın.